Kes, sözümü kesmeden kapattım. Dur. Şimdi burada karşıdan yüklemelerde miydi? Benim müzikler nerede? Videolardaydı benim müzikler tabi. Burada yalnız benim oynak müzik olmuyor genelde. Apache müziği açayım mı? Tın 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 dırırırın tın tın tın. Apache olduğum için. Ben bunu söylerim yalnız böyle. Oo bak bak bak. Rezalet rezalet geliyor.
Hoş kal!
Öyle. <laughs> Tuğba Ekinci bu. <laughs> Oh. Ha, bu kafama olmuyor ki benim.
O şimdi asker, canı neler ister.
Şimdi asker uykuda Mevlam beni ona göster. Şimdi asker neler ister. Asker. Burada böyle tüy tül mül bir şey yok mu ya? Bunu mu sallayayım ben? Ne yapayım amına koyayım ya? Oğlum halay yok mu halay? Böyle böyle sallayacağım böyle. Bak şöyle bak. Oturmaya gelmedim hadi. Hadi ayağa.
Aklıma geldin gül.
Ben bu karaya sinirlendim bak, nakarata girmedi. Dur nakarata geçeyim direkt ben. Yalnız güzelmiş bunun klibi. Hadi ablacım hadi.
Çok özledim bir gün geliyorum.
Aa başlıyor başlıyor hadi. Başlıyor hadi hadi.
O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster.
Beni ona göster.
O şimdi asker, canı neler ister.
O şimdi asker.
Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster.
Ay ben böyle plastik sandalye sikeyim ya. Oğlum ayağı böyle ayrılıyor ayrılıyor. Şöyle ayrılıyor. Öne doğru gidiyorum kayarken. Takla attım anasını siktim şeyinde. Üf, bir sandalyem yok ya. Doğru düzgün sandalyem yok. Yok yapmıyorum, yayın mayın yapmıyorum ya. Üf, ben buna mı geleceğim ya? Bu da ka pavyon karısı gibi sardım bunu da buraya. Allah Allah. Bir git lan başımdan. Seni şuraya bir yere asayım ben. Nereye asayım ben seni? Nefes nefes. İyice prezervatif gibi yedirdim kafama. <laughs> İyice girdi ha kenarlardan kenarlardan.
Dedim ben sana dedim çok daralacaksın o maskeyle. Daha dur daha ikiye kadar gece ikiye kadar yayın yapacağım.
Gece Kaan gel, Kaan'ın ikide gelme ihtimali var lan.
Kolay gelsin.
Onunla bilsin de millet. ikide gelebilir yani. ikide gelirse üçe kadar gideriz, gelmezse yatarım ben de.
Millet o kadar durmaz ya. üç bin kişi durmaz o kadar sanmıyorum.
üç bin kişi durmaz da durur bir kısım.
Durur mu?
Ana burada hala bu varmış lan. Duruyormuş amına koyayım, ben bunu düştü sandım.
<laughs> Bo Bozmamış mıydın lan sen onu?
<laughs> Ananı sikeyim çocuk. Hayır, çalıştı, düzeldi. <laughs> Kıvırdım şöyle düzelttim.
Ee, Allah'ım şapkaya bak.
Oh.
Ya, yak şap, şapkayı yak şapkayı.
Yanmıyor amına kodumun çocuğu ya.
Değil mi? Yansa güzel olurdu ya.
Şuradan bir yerden bunun şey pili vardı içinde.
Tabii sen ayı gibi bozdun.
Sus lan. Aldığımda böyleydi. Bozuk almışım. Kenarda köşede duruyordu.
Ya bir şey bozmadığın bir şey söylesene bana ya. Hala kullandın.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Yara yaratılmadı öyle bir şey. Daha yok yani.
Olmuyor bu.
Allah'ım.
Bu olmuyor. Şimdi chat.
Yavaştan oyuna geç istersen ya.
Dur bir chat'e bakacağım biraz, sonra oyuna geçeceğiz. Sen bir siktir şimdi. Kapa mikrofonu.
Tamam. Hadi bay.
Kapa. Oh, fena oldum ha. Zaten bir de bir kilo, iki kilo falan yemek yedim. Göbeğim bir şişti var ya, öyle böyle değil. Yeter artık ya, göndermeyin resim. Evet lan, şu yarrağı göndermeyin ha. Millet yarrak atıp duruyor siteye. Şeye, memeni göster. Ha, Allah Allah, azdın mı koçum sen? Aa, kusura bakmayın, içimde çok fena gaz birikti yani. Şurada ben bir litre kola içtikten sonra tepinmek böyle insanı biraz yoruyor. Değil mi? Şimdi sizden iki dakika ist- isteyeceğim, istemeyeceğim. İs- iki dakika gideceğim, içeride az işim var. Ben buradan size bir şey açayım. Yabancı şarkı açacağım. Ta bin dokuz yüz seksen sekiz ya da bin dokuz yüz doksan sekiz. bin dokuz yüz doksan birde olabilir, iki bin ikide, tam bilmiyorum tarihini. Burada bir yerde onu açacağım, onu açıp geleceğim, dur. Ben gidiyorum abi.
Yo, listen up story about a little guy that lives in a blue world, and all day and
Bekleyin beni! Şimdi bir şey yapacağız. Bak şimdi bir şey yapacağız. Bakın. Bunlar dursun bir. Siz bir yanmayın. Sen gel abi. Yoruldum lan. Karnım ağrıdı. Heh. Ben bunu gene asayım şöyle pavyon karısı gibi. Nerede o? Ha. Ben bunu aldım. Altın sarısı sprey mi ne öyle bir şey. beş K M kırtasiyeden. Hadi bir yazalım şuraya, bir şey yazalım. iki bin on dört yazmayacağım, klasik. <laughs> Ne yazayım? Siliniyor Allah'tan da rezil olmayacağız. Yazamıyorum beyler, bok gibi yazdım. Yaz lan! Ga Gavat yazmasam mı acaba? <laughs> Rezil olmayalım mahalleye. <laughs> Dur şuradan devam edeyim o zaman. Farklı olsun. Millet anlamasın, dışarıdan geçen anlamasın. Gava. Gava! Bu kadar. Hatta görünmüyor zaten. Gava. Boş boşuna camı sikmiş oldum. Allah kahretsin. Bez getirin, bir şey getirin, bez getirin. Lan! Bu kurumadan şey yapayım, bunu sileyim. Kuracak mı şimdi lan? Burada kuracak bu. Müziği açayım.
Sıçtım sıvıya.
I have a blue house with a blue window.
Sıçtık. Dayak yiyeceğim. Vallahi sıçtık. Lan! Geçmiyor! <laughs> Beyler dayak yersem sizi de yedirtirim vallahi. Abi bu boku beraber yedik. Geçsene oğlum. Dur geçecek bu, geçecek. Geçecek, burası kırmızı sarı olmuş. Baksana nasıl geçsin bu salak. Ya kafamı siksinler. Hay en kötüsü yanlış yazdım. O canımı sıkıyor benim. Yanlış yazdım. Sığdıramadım. Baksana amına koyayım. Sığ. Halledeceğiz, sıkıntı yok. Elvan Dalton açayım da bir. Islak bez mi var götlek? Islak bez yok. Olsa ben almam mı? Elvan Dalton açıyorum, bekleyin. Kolaya batırılmaz şimdi bu.
Sarı taksi boyandı, gelip de kapıya dayandı. Tam kaçıracağımız zaman zalımda anası uyandı. Ama benim adım Elvan Dalton, ben gezerim balkon balkon.
Patladı bu! Patladı! Son balkon.
Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna.
Hey!
Aha benim adım Elvan Dalton, ben gezerim balkon balkon.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ay!
Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna.
Elime yüzüme bulaştırdım ya. <laughs>
Açın kızlar arayı, salıyorum kobrayı var o.
Kızını da sikeyim, kobranı da sikeyim. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Üstüne bir de elim battı ya. Allah kahretsin ya. Ah, elim bok geçer. Açın kızlar arayı, salın kobrayı. Sa- bence bu satılır. Sanat eseri. Vallahi sanat eseri. Gider yani. Satsak gider, tutar lan. Ya ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Hayır, dışarıdan da rezillik. Biri sanki cama attırmış gibi boşalmış, cama sıvatmış böyle. Ay. Siz devam edin, ben bir hal çare bulmam lazım buna. Biraz gecikecek artık oyun, ne yapalım. Cenabet sensin cenabet ibne. Benim kendim Allah'ım. Şuradan bir garip müzik açayım. Ne açayım? Bunu baştan açıyorum. Bekleyin geleceğim. Islak bir şey alayım ben.